Evet, son 2 dakikamız çocuklar. Okuyun çocuklar. Ne bulursanız okuyun. Gazete okuyun, takvim arkasındaki yazıları okuyun. Tabii ki klasikleri de okuyun. Masalları okuyun. Ve kendinize ait gerçek ve hayal dünyalarınızı kurun. Bir dakika erken. Neyse, iyi teneffüsler çocuklar.
Merhaba Yasmin, sınıfımıza hoş geldin. Ben Erdem.
Yasmin değil Yasemin, memnun oldum.
Erdem kadar olmamışsındır.
<clears throat> Bana bak canım, sana çok sinir oldum ben. Ah, çok güzel olabilirsin ama Kıvılcım'ın bölgesindesin, kendine dikkat et.
Uyardığın için sağ ol. Ama sen de kendine dikkat et. Birisi seni ciddiye alabilir.
Bak bak, kendini hem güzel hem zeki zannediyor hanımefendi. Yalnız ayağında ek kan var, çok bir sinir oldum, dalacağım sana. Hadi gidelim biz.
Ozan?
Efendim?
Efendim, güzel. Aşkıma ne oldu?
Ay, efendim aşkım.
Teneffüse çıkmayacak mıyız?
Ya ben kendimi biraz kötü hissediyorum ya.
Sen Erdem?
Aşkım ben de Ozan'ın yanında durayım. Şimdi düşer müşer bayılır bir şey olur.
Doğru, haklısın. O bayıldı zaten çoktan. Ozan, şu anda yanımda olmak için tam 3 saniyen var. Yoksa çok fena kavga edeceğiz, haberin olsun.
Görüşürüz Yasmin.
Görüşürüz öyle Ozan.
Görüşürüz Yasmin.
Aşkım.
Soracağım Ozan ben sana.
Niye hayatım?
Ne olduğunu sen çok iyi biliyorsun.
Ha, şu ödevle ilgili konu mu?
İnanamıyorum ya.
Ya.
Aşkım. Aşkım neden cevap vermiyorsun ya?
Ha, bana mı demiştin? Ben Yasmin'e diyorsun sandım da.
Yasmin? Yasmin. Hatırlayamadım vallahi aşkım.
Hatırlatacağım ben sana Erdem.